Nasıl becermiş?
Baskıncılar şehri istila etti ve Orkun köyden kaçtı, arenaya geldi.
Kadını korkutma demek. Sağ ol.
Bu arada
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bir hayatta kalmaya geçeyim.
Ödemeyi nakit yapıyor ama. Sahte mi değil mi bir anlayalım, tamam mı? Hadi olur.
Hamilelik nasıl gidiyor Asiye abla? Ya güzel gidiyor ama tabii zorlukları da var tatlım.
Dın dırırın dırırın dırırın.
Ay aklıma geldi. Metin, benim canım şöbiyet çekti. Fıstıklı hem de. Var mıdır buralarda açık pastane? Ha? Ne demek istiyorsun sen Metin?
Ve
Sıkıldın galiba benden.
Aşkım o nasıl söz ya? Olur mu öyle şey hiç?
Ay babacığım, babacığım ceketini alayım babacığım. Babacığım, babacığım ya.
askerlikten geri dönmüştü Orkun.
Oley be.
Orkun geri döndü.
Sen babanlara dua et sen. Özür dilerim ya.
Abi görünmez oldu.
Dövme kızım. Bundan sonra
Ve onu öldürdüm, gidiyorum buradan.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Uzaklara kaçmam lazım.
Uyudu uyudu. Yemeğini de güzel güzel yedi.
Tamam. Geçmiş olsun ya.
Sağ ol canım. Ayrıca biz ne yaptıysak senin için yaptık.
Orkun çapulcu tarafından katledildi.
Benim için.
Önümde de çürük etler var.
E bir dahaki sefere çekin vurun kadın Nazike.
Yanlarda doğmuş olmam lazım ya benim.
Kandırıp göndermişsiniz kadını.
Yanlarda doğayım ya.
Hala halt diyorsun ya. Kadın şikayetini alsın diye göbeği çatladı.
İyiler vs kötüler.
Peki Buse Temel'i tanıyor musunuz?
Orkun vs baskıncılar.
Yoksa başka bir şey kapatıyorum.
Dostum az kaldı, ölmek üzereyiz. Ne yapacağız bilmiyorum.
Başka şeyler var. Hatta cinayetler söz konusu.
Dayanmamız lazım.
Cinayet mi?
Dostum geldi.
Yakın zamanda estetik ameliyat yaptırdınız mı?
Kendimizi eğittik.
Estetik mi? Yok.
Ayakkabılarımızı yırttık.
Emin misiniz?
Ama dikenli yolları koşarak
Hiçbir kliniğe yolunuz düşmedi mi?
Hayır dedim ya.
geçtik.
Siz ne yapıyorsunuz?
Tüfeği düştü elimden.
Standart prosedür. Siz sorulara cevap verin.
Zaten kırılmak üzereymiş, lazım değil bana.
Estetik cerrahları Aziz ve Yalçın'ı tanıyor musunuz?
Hayır, hiç duymadım.
Ayakkabılarımız yırtıktı ama
Buse Temel'i de tanımıyorsunuz.
Tanımıyorum.
dikenli yolları koşarak geçtik.
Buse Temel seni tanıyor ama. Hem de bayağı yakından tanıyor ki iptal ettirdiği bütün kredi kartlarını, eski kimliklerini senin çantana koymuş.
Orkun, onları geberteceğiz.
Bizi karıştırmaya hakkınız yok.
Geliyor. Geliyor, kaç.
Bir açıklaman var mı?
Korkusuz savaşçı Orkun.
Hadi şu işi başından anlat bize Buse.
Altun'dan başlarız.
Gel lan buraya.
Ramiz mi?
İkinci patronu öldürdüm.
Ramiz'den kaçtığını biliyoruz.
Neden kaçtığını da sen anlatırsın.
Ve iyiler toplandı.
Daha fazla içinde tutman iyi değil.
Şimdi onları
Dökülün.
Ben Ramiz Altun'un kuryelerinden biriydim.
saldırmak için hazır oluyorlardı.
Bir çanta verirlerdi. Şu adrese götür derlerdi.
Çok da kişi değildik.
Götürürdüm.
Geldiler.
İnanmayacaksınız. Biliyorum ama para var sanıyordum o çantalarda.
Dın dırın dırı. Dı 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 dırı dırı.
Meğer soruşturucu varmış. Öğrenince bırakmak istedim.
Herhalde Ramiz istemedi.
Orkun, biz dikkatlerini oyalıyoruz.
Öldürürüm dedi. Ben istemeden kimse beni terk edemez dedi.
Bu arada dikkat oyalayıcıya da çok ihtiyacımız var.
Eski planlarla yırtarabilecek.
Eski kimliklerimi, telefonlarımı hepsini iptal ettim.
Bir sürü asker Orkun için şehit oldu.
Evimi değiştirdim izimi bulamasın diye.
Ne yapacağız?
Onu klinikten fatura alıp adres diye buraya yazdım.
Bilmiyoruz. Geliyor.
Bu dediğin operasyon büyük operasyon.
Dın dın
Belli ki doktorlar bile.
Sana bayağı pahalıya patlamış olmalı. Parayı nereden buldun?
Ramiz'den çaldım.
Nasıl çaldın, nasıl?
Uyuşturucuyu adrese teslim etmek yerine başkasına mı sattın?
Evet.
dın dın
Ramiz bu yüzden mi seni
dın.
Galiba. Çok korkuyorum.
Orkun öldü.
Efendim anne.
Doktor cinayetinin adli
Bunu size bırak.
Daha fazla içinde tutma, hadi.
Ve dövüşte Orkun altın kılıcını çıkarır.
Ben mecbur kaldım. Ramiz'den kurtulmaya çalıştığımı öğrenmişti Altun. Şantaj yapmaya başladı. Ne yapacağımı bilemedim.
Sonra da gördü.
O gün canım takılmak istemişti.
Kılıç kılıcı.
Aşırı stresliydim. Bir cenderenin içine çekilmiştim.
Tüm herkes ölmüştü. Sonra
Kurtulmak için bir şey yapmam lazımdı.
tüm askerler Orkun'a saldırdı.
Sen de içinde potasyum klorür olan enjeksiyonu
Hayır, zırhımı çalmış.
Şimdi çok pişmanım.
Orkun'un zırhını çaldılar ama kılıcını değil.
Keşke yapmasaydım. 5'er lira indirimli. İlk formamı giyerken
Geliyorlar, hayır, bir savunmam bile yok.
Ama ben bundan tam 10 yıl önce formamı seçtim. Hayallerimin peşinden koştum.
Demek ki sendin ha.
Dedim. Her sahada olmak bize yakışmadı mı?
Bizce de çok yakıştı. Vodafone olarak 10 yıldır Beşiktaş Kadın Futbol Takımı'nın destekçisiyiz. Kendilerine yakıştırdıkları her alanda ben varım diyen
Demek ki sendin ha. Demek ki sendin ha.
Medresede nefes alamazsın. Yüreğim sıkışır kalır duvarların arasına.
Kozun tadı karnındadır.
Hadi beni öldür baskıncı.
Kabuğunu dişleyen Adem ne bilsin?
Bu Harun nasıl da bana erim derse?
Yüreğin ne der ise ben onun ardındayım.
Eşyalarımı geri ver.
Gidecek.
Hayır vermiyorum, tamam.
Engürü terk edecek.
Gidiyorum, tamam.
Emanetimize sahip çıkasın.
Nasibin olmayana çektiği çile, teptiği yol.
Orkun atına atlar, koşarak gider.
Bırakırsın mürşidin bulmayı, suyu toprağı aldırmazlar imiş. Senin nasibin bizde değildir.
Madem seni kabul eden yok, kendin dizginleyeceksin hepsini.
Hünkârımızın vasalı Manuel, medresemizden biriyle inançlarımız üzerine tanışmak ister.
Sonra Orkun sinirlendi ve öldürdü. Orkun dedi ki şu büyük boss'u bulmam lazım dedi.
Aşkın Yolculuğu Hacı Bayram Veli Cuma günü TRT 1'de.
Ve büyük boss'un yanına geldi.
Aşağıdan bekliyorlar zaten. Mehmet sen de göster şu yarayı. Of çok kötü olmuş. Hadi biz gidiyoruz.
O ne pis?
Görüşürüz kardeşim.
Bizi biz yapan her türlü bilgimiz, kişisel verimiz.
Ne diyorsun?
Bazen ismimiz ya da bir yara izimiz.
Merhabalar.
Soldan ikinci oda.
Teşekkür ederim.
İşte kazandık.
Hatıralar iz bırakır ve geride bıraktığınız izler size kim olduğunuzu hatırlatır.
Bitirdik değil mi kanka? Evet Orkun. Arkadaşlar Minecraft'ın 4. bölümünü sizlere çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmışsınızdır. Abone olmuşsunuzdur. Bildirimleri açmışsınız. Evet.
Hatıralar yaşasın. Size ait olan sizde kalsın.
Film çekmiyoruz bu arada. Bölüm bölüm çekiyorum.
Kişisel Verileri Koruma Kurumu.
Tamam mı? Abone olursanız 5. bölüm yapacağım ama 5'i düşünmüyorum ya. Hatta ben köye gittiğimiz zaman siz o zamanki Minecraft'ı bekleyin. 4 kat güzel olacak ve videomuz bitti.